Ekranların eğlenceli ve duygusal macerası kardeşlerimin yetenekli oyuncuları Recep Usta ve Melis Minkari bu hafta Dizi T V'de konuğumuz oldular. Aybike Berk ikilisi olarak çok sevilen oyuncuların hikayedeki aşklarında her şey yolunda. Geçtiğimiz haftalarda kahramanlarımız tarafından kurulan evlilik hayali sahnesi ve bu sahne içinde kendilerini nasıl hissettiklerini sorarak başlayalım.
Tedirgin hissettirmedi diyemem <laughs> Recep olarak. Ama Berk olarak aşırı mutlu hissettirdi yani. Berk'in hayali zaten sevdiği kadınla evlenmek. Sevdiği kadını da bulmuş. Onun karşısında o damatlığı giymek Berk için çok keyifliydi bence.
Gerçekten şey, hiç o kadar ağır bir makyaj ve öyle iddialı bir kostüm giymemiştim daha önce bu işte. Aybike de on sekiz yaşında şu an. Sürekli aynaya bakıp duruyorum, hani Recep bu gerçek mi falan, cidden çok garip gelmiştim kendime o gün. Çok eğlenceliydi. Hayal sahnesi olduğu için ya oyuncu olarak daha çemberi geniş bir sahne, hani daha özgürdük. O yüzden çok eğlendik.
Sevgili Melis, Aybike'nin hayal ettiği gibi marjinal bir gelin olmak ister miydin?
Asla, hayır. Hiç beğenmedim. Ama öyle ya, siyah şey mi olur? En güzeli bence üç gelinlik giymiştim. İlki en güzeliydi bence. Uzun beyaz, normal topuklu ayakkabı.
Aybike kardeşlerim hikayesindeki en samimi karakterlerden biri. Pek çok konuda farklı olan genç kız bizce Ayberk çiftine tatlı bir hal katıyor.
Ya zaten o deli dolu yanı Aybike'den geliyor. Berk de e, tabii Aybike kadar coşkun, doruklarda yaşayan hislerini bir çocuktu. E, tabii sevgiyi tadana kadardı bu. Sevgiyi tattıktan sonra dizginleri biraz Aybike eline almış gibi oldu. Berk daha kenarda kaldı ama Aybike'nin enerjisi tabii ki de ilişkilerini ayakta tutan şey.
Sevgili Melis, Aybike'yi yaşıtlarından ayıran bir diğer farklı özelliği de erkek arkadaşını çok kıskanmıyor olması. Bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Nadiren kıskanıyor bence. O da işte işin tatlı kısmı böyle, hani o bunaltan tip değil de hani kendine de güveniyor ama hafif böyle şımarıklığına bazen sevgilisi ilgi göstersin diye neden mesela yapmasın kendi. Böyle tatlış minnoş geliyor bana o şeylere.
Mankenleri alalım. Ha? Şöyle yakın istiyorum. Yani o enerji bize geçsin.
Bana enerji çok iyi geçti hocam. Bitti gibi.
Uzak bakışları.
Berk. Berk'cim.
Daha sıcak, daha samimi. Şöyle yakın pozlar alalım.
Evet, öpelim. Kim öpüyor? <laughs> Ay çok güzel oldu. Harika sevgilim, çok iyi yapıyorsun bunu. Ay.
Yalnız bizimkilerin hallere bak.
Tamam Berk.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Berk yıllar sonra hiç tanımadığı, bilmediği bir kardeşe sahip oldu. Genç adamın şimdilik bu durumdan mutlu olduğunu düşünüyoruz.
Çok etkilediğini düşünüyorum Berk'i çünkü hiç aklında yoktu. Çok mutlu oldu bir kardeşinin olması, bir kız kardeşinin olması onu çok iyi hissettirdi. En azından hayatta yalnız olmadığını bir kere daha tespit etmiş, bir kere daha kanıtlamış oldu.
O zaman ben de sarılacağım çünkü kıskandım.
Dur, dur tamam. Dur, boynumu sıkıyorsun.
Tamam tamam sen de hemen kızma, şey yapma, sevdiğimden yaptım ben ya.
Peki yıllar sonra ortaya çıkan babası için neler söyleyeceksin?
Valla Berk'in hayatında e, birçok şeyi değiştirebilir. Duygusal anlamda çöküş de yaşayabilir, yükseliş de yaşayabilir. Sevgiye aç bir çocuk olduğu için e, tabii ki de affetme yolunda ilerleyeceğini düşünüyorum. Her şeye rağmen, yaşına rağmen daha olgun düşünmeye çalışan, daha alttan alan, insanlara hak vermeye çalışan bir çocuk Berk. O yüzden geçtiğimiz zamanlarda daha da yumuşayacağını düşünüyorum babasına. Gelsene arkadaşlarımla tanıştırayım seni. Gel gel. Aybike, kız arkadaşım. Bu da Ömer. Biz hepimiz aynı sınıftayız. Ee, Gökhan Bey de...
Aa, ay, ay. Babasısınız siz de. Şimdi anladım. Çok memnun oldum.
Ailesinden yeni fertlerle tanışan tek kişi Berk değil. Aybike de yıllar sonra babaannesiyle yakınlaştı. Hem de ne babaanne. Melis Minkari'ye usta oyuncu Ayşe Kökçü ile karşılıklı oynama deneyimini sormak istiyoruz.
Ne kadar keyifli olduğunu size anlatamam. Ne zaman ne yapacağı belli olmuyor. Nasıl bir oyun vereceği belli olmuyor. Doğal olarak istemsiz bence karşıdaki de oynamaya başlıyor gibi bir şey oluyor. O kadar keyifli ki Ayşe ablayla sahne çekmek. O yüzden iyi ki geldi ve ailemize dahil oldu. Sen ne yapıyorsun burada babaanne?
Hiç oturuyorum güzel torunum, ne yapayım?
Babam da mı işten atıldı?
O işten atıldı diye o kendi isteğiyle çıktı. Sen nereye?
Ne kadar üzülmüş ya. Vallahi suratından belli. Sessiz sessiz oturuyor içeride. Hayır annem de çıkmıyor ki odadan.
Ne yapacaksınız?
Başka iş bakacağız.
Uzun zamandır aşkı arayan Oğulcan'ın artık bir sevgilisi var. Üstelik bu sevgili Berk'in kardeşi Elif. Zamanında onları rahat bırakmayan Oğulcan'ın şimdi Aybike ve Berk'in elinden çekeceği var. Hem durumu hem izlemesi keyifli bu sahneleri konuşmak istiyoruz.
Ya repliklerde de anlatıyor zaten. Zamanında peşimizi bırakmadın. E biz de senin peşini bırakmayacağız. E saracak bir yer yok, sana saracağız. Ne yapacağız yani? Yıllar sonra kardeşimiz çıkmış. Sen onu almaya çalışıyorsun. Bir aramızda bir şey de var onunla bir. Akraba ilişkimiz de var zaten. Bakalım nasıl olacak? Bence çok tatlı, keyifli geçiyor sahneler.
Tabii ki de çok eğleniyorum. Zaten hani Dilara, Recep, Cihan hani artık kaç senedir tanıdığım insanlar. Dördüyle de sahne çekmek çok eğlenceli. Ee, güzel yani o aksı sevdim. Hani daha fazla da vakit geçirebiliyor oluyoruz böylece dörtlü olarak. Sahneler de keyifli yazılıyor. Eğleniyoruz, güzel oluyor.
Elini tutabilirim ama değil mi? Elini ver kız. Tamam elini tutayım. Hadi lütfen.
Üç deyince kaçıyoruz. Üç.
Oğulcan, otur. Hava soğuk, otur.
Soğuk ama aşkı ısıtır derler. Deneyelim mi kız?
Bu da seni ısıtır Oğulcan. Bu da ısıtır, böyle anlık gelir ve bir amma yapar ama ısıtır yani. Bu da aşk gibi ısıtır.